Uçmadı. Memiş uçtu, memiş, memiş uçtu. Uçan uçmazdı demek. Anam düştü beşikten. Babam düştü eşikten.
Başakşehir'de de iki değişiklik olacak. Az sonra
Ne yokmuş?
Hamleler.
Var içinde. İşte harmanın içinde.
Mane. Sağdan Mane'nin ortası. Bir kez daha Ramazan. Ali Karimi. Carlos Mane. Ali Karimi topla devam ediyor. Silva karşısında. Şu Dışında Mane.
Uçmak.
Lucas Silva'dan korner.
Kuş uçmadı.
İşte pozisyon.
Gümüş uçtu.
Lucas Silva. Kartal geliyor.
Gümüş uçmadı.
Oraya.
Memiş uçtu, memiş, memiş uçtu.
Alanyaspor birazdan gelecek.
Uçan uçmazdı demek.
Spikerden sonra bekleyiştirdi.
Anam düştü beşikten. Babam düştü eşikten.
Kartal ortayı yaptı. Korovic vurdu kafayı. Bu kez farklı şekilde dışarı gitti top.
Ne yokmuş?
Oyuncu değişikliği Kayserispor'da.
Kayboş var içinde.
Başakşehir'de ise Hamza ve
Şu
üç beş ikiye dönecek.
Kuş uçmadı. Gümüş uçtu.
üç beş iki. Yeni diziliş saha içinde.
Gümüş uçmadı.
Leandro sağ stoper.
Memiş uçtu, memiş, memiş uçtu.
Carlos Mane merkezde Hamza var.
Uçan uçmazdı demek.
Başakşehir'de.
Anam düştü beşikten.
Orta alanda Figueiredo, Cuesta, Kenan ve Yusuf Sarı.
Babam düştü eşikten.
İleride ise Mario Piazza var. Diziliş böyle.
İyi yapmış.
Rams Başakşehir'de. Kenny yükseldi. Atlama. Kontrol eden Carlos Mane. Ali Karimi.
<clears throat> Efendim kardeşim.
Oraya.
Hoş geldin.
Crespo.
Hemen kullanıldı. Mane.
Sibel kardeşim, selam.
Rakiplere Yunus Mane.
Aleykümselam. Hilmi Yalçın kardeşim.
Kartal.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz.
Kartal'dan sol kanada. Yeniden Karol. Topu kontrol etti. Cardoso.
Hayırlı Ramazanlar kardeşim. Titan. Selamünaleyküm. Aleykümselam kardeşim benim. Hoş geldiniz.
Crespo.
Bizim ekip yok mu ya?
Diyor topa.
Bizim ekipten kimse yok mu?
Atlama diziyle karşıladı. Kartal.
Yok kardeşim ya.
Onun pası.
Evli değilim.
Braviar. Braviar.
Ama hayatımda biri var.
Hemen gitti aldı topu karşıladı Crespo'ya bir kez daha Piontek savunma arkasına Kenny'nin önüne.
Uzun zamandır.
Kenny çaprazda destek bekliyor, açısı kayboldu. Philip Kenny ortaya da yaptı.
<clears throat> Bizim ekipten kimse yok ya.
Tek gelişine harika vuruyor dışarıya.
Bizim ekipten denk gelir dedim mi?
Topun gelişine sol ayağıyla nefis vurdu.
Ya.
Christoph Piontek direği dışarı götürüyor.
O senin güzel yüreğinin bakış açısı kardeşim benim. Teşekkür ederim, sağ olasın.
İşte Kenny gol çeviriyor.
Kamera da çok kötü arkadaş.
Bu vuruş dışarı gitti.
Ay. Öyle bir açayım dedim ya. Genelde akşamları açıyoruz. Bizim bir kemik kadro oluştu. Sohbet muhabbet ediyoruz, eğleniyoruz da. Teşekkür ederim kardeşim benim. Cansın bir tanesi.
Döndü kalecisine. Muhammed. Deniz.
Gerek yok. Ben senin yerinde olsam abone olmam kanalıma ama yine de teşekkür ederim. Cansın.
Orta
<clears throat>
Kullanıyor Kayserispor yine ceza sahası Kartal. Verdi pasını Mane.
Ha.
Ceza sahasında Mane şut denedi. Canım Opoku'dan döndü. Bahoken. Hemen ikili mücadelede.
Sorusu olan varsa cevaplayabilirim bu arada.
Kemen.
Benim abonelik bir talebim yok aslında. Sadece yayına like atsanız mutlu olurum ben. O da kimse atmak zorunda değil tabii. Sorusu falan varsa, sorular falan varsa cevaplayabilirim. Ve akşam gelmek isteyenler, yayına katılmak isteyenler olursa bayağı bir eğleniyoruz. Kanki ben yirmi altı yaşındayım. Yani yaşlanıyoruz iyice. otuz beş kırkta gösteriyor olabilirim bu arada. Biraz yaşça büyük gösteriyorum.
Taşıdı topu Kayserispor yarı alanında Kenny. Şimdi Crespo.
Kick'ten de yayın mı açalım?
Bekledi Crespo. Dönüyor. Yeniden Opoku'ya. Deniz Türüç.
Öyle yani kardeşim.
En hareketli oyunculardan bir tanesi Başakşehir'de.
Sen ne yapıyorsun? Öğrenci misin?
Yine gelen kazandı Ramazan'dan.
Sizin yaşlar kaç?
Deniz gitti, topu aldı. Deniz Türüç ortayı da yaptı. Kenny'yi geçti attı ama bir yüksekte gol olmadı.
Hmm, iyiymiş. Şöyle koysam diyeceğim ne olmuyor ya. Cezaevinde kimse yok zaten, gelmiyorlar. Gelen yok.
Sakatlık yaşıyor.
<clears throat> Hoş geldin kardeşim. Diyor ya.
Sertlik buldu.
<clears throat> Hesap değiştirelim şuradan da.
Ardından yere bıraktı, kalkamadı ayağa. Şimdi atlama ayakta. Karol.
Hmm, güzel.
Leopardi. Rabia.
<clears throat>
Cardoso.
Ah be Osman kardeşim, daha az önce konuştuk. Ne ara özledin? <laughs> Ay Emirhan, Emirhan. Sen akşamki yayınlara katıl bir. Eğlenceli geçiyor. Tavsiye ederim kanki. Bayağı eğleniyoruz arkadaşlarla. Bir kemik kadro oluşturduk orada da ya.
Tekrar Hamza.
Ay.
Uzun gönderdi Kenny. Göğsüyle indirdi.
Sesi kapat öyle aç.
Sol kanadı bıraktı Piontek.
Ben genelde dokuzdan sonra açıyorum. dokuz dokuz buçuk gibi. Bir de gece on ikiden sonra açıyorum da bugün gece on ikiden sonra açmayacağım.
Joao Figueiredo. Piontek geldi. Figueiredo. Top havalandı.
iki üç yayın açıyoruz öyle.
Kalıyor Bilal.
Bir saat, bir buçuk saat açık kalıyor. Hatta iki saat bile oluyor. Selam kardeşim, tekrardan hoş geldin. Ne haber?
Bu sezon kendi Lig'de
Efendim sen kardeşim.
Ali Karimi beş golü var toplam kariyerinde.
Arkadaş.
Kayserispor formasıyla bu gollerin ikisini Başakşehir'e atmıştı.
<clears throat> Açacağım kardeşim gece, yani akşam üzeri canlı yayın açacağım.
Yine orta sahada yine takımın önemli parçalarından bir tanesi Ali Karimi.
Her gün fix yapıyoruz artık. Eğleniyoruz da.
Atlama.
Bakalım.
Ramazan. Crespo.
Olumsuz bir şey olmadığı sürece.
Dokundu Piontek. Kemen koşuyor.
Ay.
Ramazan'a yakın.
Zaten arkadaşlar beni akşamki yayında arkadaşlar beni baya korkutuyor artık.
Kemen. Kaleci Bilal. Sonrasında faul. Serbest vuruşu kullanacak Başakşehir.
Dün zorla bana yüksek şey yaptırdılar.
Rabia iki geldi mücadelesinde.
Breakdance yapmam için. Abi ben o saatlerde uyuyorum. dokuz, dokuz buçukta aç. Tamam kardeşim. Senin hatırına deneyeceğim.
Deniz Türüç.
Der misin abi, meraktan soruyorum. Yok kanki, kullanmıyorum. Kullanana saygım var ama ben alkol kullanmıyorum. Tüketmiyorum.
Crespo, Mesut Rabia pres yaptı ama pres yaparken ilk
Ben sadece sigara kullanıyorum. Onu da bırakmayı düşünüyorum.
karşıya geldi. Faul yapan Rabia.
Onun dışında kötü bir alışkanlığım yok.
Kemen. Kemen Figueiredo'yu hareketlendirdi. Savunma arkasında top açıldı. Kemen yine pas bekliyor ceza sahası içinde.
Kenny'den pas.
<clears throat>
Deniz Türüç. Deniz bıraktı.
Neyse arkadaşlar.
Crespo. Opoku.
Gündüzki yayınları on, on dakikalı tutuyorum.
Opoku Kerem'e edemedi.
on dakika açıyorum, kapatıyorum.
Pozisyon Kemen.
on dakika açıyorum, kapatıyorum.
Bıraktı Yusuf'a. Yusuf girdi içeriye.
Ee,
Orta pozisyonu arıyor. Yusuf Sarı. Çekti topu.
bunu da kapatacağım birazdan.
Ortaya yaptı ceza sahasına. Ramazan vurdu kafayı. Bir
Akşam gelmek isteyen olursa görüşmek üzere. Bu arada ulaşmak isteyen, sorusu olan falan olursa bas, şey WhatsApp diyorum.
Başakşehir. Pozisyon.
Ee, Instagram D M'den yazabilir. Instagram şeyi YouTube biyografide duruyor.
Geçiş hücumunda gol attı. Bahoken iki sıfır.
Ne niye kanki? Kayseri yeniyor ya.
Alanda çok kalabalık yakalandı Başakşehir.
Kayseri güzel bir gol attı.
Mehdi Brabia taşıdı. Bıraktı Bahoken'e. Gol yaptı Bahoken.
Görüşürüz kardeşim.
Kayserispor iki, Başakşehir sıfır.
Tamam kardeşim, Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Sevincini yaşıyor ev sahibi takım oyuncuları.
Evet.
Stefan Bahoken. İşte Leo Duarte.
Hadi hayırlı akşamlar.
Orta yaptı, karşıladı Ramazan. Bu kafa vuruşu pasa dönüştü. Mehdi Rabia orta alanı geçti.
Kendinize iyi bakın.
üç üç pozisyonda Bahoken bomboş attı kendisini sağ çapraza.
Bye.
Topla buluştu. Gol vuruşunu yaptı.